Analitik düzlemde A ve B noktalarından geçen doğru y eksenine dik olduğuna göre AB kaç birimdir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar şu koordinat düzlemimiz, bir tane doğrumuz varmış. Kırmızıyla gösterelim. Y eksenine dikmiş. Yani şu arkadaş, doğru mu? O zaman bu y eksenine dik bir doğruysa arkadaşlar ben bunun biliyorum ki üzerindeki bütün noktaların y'si birbirine eşit. Niye? Çünkü bakın apsis değişiyor. Burada negatif, burada negatif, burada negatif, bu pozitif, pozitif gittikçe büyüyor değil mi? Ama ordinat hiç değişmiyor. Ordinat neydi? X ekseni olan uzaklık. Bakın bunun x'e olan uzaklığı, bunun, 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 bunun hep aynı olduğu için. Dolayısıyla bir doğru y eksenine dikse y'leri, ordinatları birbirine eşittir. Üzerindeki her noktanın. O zaman A noktası da B noktası da y eksenine dik olan doğrunun üzerindeyse bunun ordinatı ile bunun ordinatı birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yani 2A artı 1 eşittir A artı 3. O zaman buradan A kaç gelecek arkadaşlar? 2. O zaman A yerine 2 yazarsak A noktasının koordinatları 0'a 5. B noktasının koordinatları 4'e 5 oldu. O zaman yazalım. Birisi şurada bakın 0'a 5. Diğeri de burada 4'e 5. Ne istiyor? İkisinin arasındaki uzaklığı, yani şunu mu istiyor? 0'dan 5'e apsis kaç birim kaymış? 4 birim. Demek ki aradaki uzaklık kaç? 4 birim. Cevabımız D şıkkı. Şekildeki birim karelere bölünmüş düzlemde verilen doğrulara göre D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar doğrulara bakıyorum. Birisi y eşittir 3 doğrusu. Diğeri de x eşittir 2 doğrusu. O zaman ben bunları kullanarak orijini bulurum. X eşittir 2 doğrusu ne demek? X 2'ye dik olan bir doğru demek. O zaman orijinin 2 birim sağında bu mavi doğru. Peki kırmızı doğruya bakıyorum. Y eşittir 3 doğrusu. O zaman orijinde 3 birim yukarısında. O zaman sanki orijin şurası olur gibi değil mi? Bakın. Mavi ne demiştik? Orijin 2 birim sağında. O zaman orijin bunun 2 birim solunda olacak. Y eşittir 3 için de ne demiştik? Orijinin 3 birim yukarısında. O zaman orijin bunun 3 birim aşağısında olacak. O zaman orijin burası. Peki orijin orası olduğuna göre o zaman ben koordinat düzlemi yerleştirebilirim. Şu vatandaş bizim koordinat düzlemimiz. Tamam. Buna göre ben D doğrusunun eğimini artık rahatlıkla ne yapabilirim arkadaşlar? Hesaplayabilirim. Hesaplayalım. Doğrunun x eksenine pozitif yönde yaptığı açı bu değil mi? Ya da ne diyorduk? Doğrunun x ekseni kestiği noktanın sağındaki açı. İşte bu açının tanjantı bana eğimi verecek. Fakat buradan tanjantı bulamam. Ama yöndeş açılardan hani biliyorum ya, ben bu açıyı gelip şuraya taşıyabilir miyim yöndeş açıdan? Buradan da tanjant gözüküyor bakın. Karşı 2, komşu 1. O zaman bunun tanjantı 2 olduğuna göre bu doğrunun eğimi kaç arkadaşlar? 2.
Şimdi bir de bana nokta lazım. Size her zaman ne diyorduk? Bir doğrunun denklemini yazabilmeniz için olmazsa olmaz iki şey. Bir eğim, iki nokta. Eğimi bulduk. Sırada ne var? Nokta. Hangi nokta? Doğrunun üzerinde olsun da hangi nokta olursa olsun. Mesela şu arkadaş doğrunun üzerinde değil mi? Hemen hesaplayalım oranın koordinatlarını. Bakın apsisi kaç? 1, 2, 3. Ordinatı kaç? O da 3 değil mi? Ha, o zaman buranın koordinatları 3'e 3. O zaman noktamız da 3'e 3 noktası. Eğim belli, nokta belli. Ben bunun denklemini yazarım. Benim kullanmayı sevdiğim format genelde neydi? Buydu değil mi? Mx artı n. Yani y eşittir m kaç? 3. Özür dilerim. M kaç? 2. 2x. Şimdi dikkat. X yerine 3 yazınca cevabın 3 olabilmesi için n kaç olmalı? 3. Burası ne? 6. O zaman burası eksi 3 olmalı değil mi? 6 eksi 3'ten 3'ü versin. İşte doğrunun denklemi y eşittir 2x eksi 3. Var mı şıklarda öyle bir şey? Yok. At bunu bu tarafa. 2x eksi y eksi 3. O var mıdır? Vardır. Cevabımız A şıkkı. ABCD kare. A noktasının koordinatları eksi 12'ye eksi 8'miş. Şöyle gösterelim. Tamam. Bizden OB doğrusunun denklemini istiyor. Şimdi önce bir hatır yapmam lazım benim size. Neyi hatırlatacağım? Bakın OB'ye bakın nereden geçiyor? Orijinden değil mi? Şu orijinden geçen doğruların denklemiyle alakalı bir hatır yapmam lazım size. Şimdi ne diyorduk arkadaşlar? Doğruların denklemi deyince y eşittir mx artı n diyorduk değil mi? Benim kullanmayı en sevdiğim denklem bu. Y eşittir mx artı n. Şimdi bu doğru nereden geçiyor? Orijinden. Orijin ne? 0'a 0. O zaman bu denklem 0'a 0'ı sağlamalı. Sağlatalım. Y yerine 0 yazıyorum. X yerine 0 yazınca burada gitti. Artı n'den. Ha bakın n kaç geldi? 0. Ha n 0 geldiğine göre o zaman şunu silelim. İşte orijinden geçen doğrunun denklemi. Demek ki bir doğru orijinden geçiyorsa eğimini bilmeniz yeterli. Çünkü y eşittir mx bize orijinden geçen doğrunun denklemini verecektir. O zaman size orijinden geçen bir doğrunun denklemini sorarsa bulmanız gereken tek bir şey var, o da eğim. Bulalım. Doğrunun x ekseni kestiği noktanın sağındaki açının tanjantı bana eğimi veriyordu değil mi? O zaman bir yerlerden ben tanjant alfayı bulabilirsem eğimi bulmuş olurum. Soru da biter. Peki şurası alfa ise ters açıdan burada değil mi alfa? Ha, o zaman şurada Ordu, Ceyhan, Bursa üçgeninde tanjant alfayı yakalayabilirsem soru biter. Tanjant neydi bu arada? Karşı bölü komşu değil mi? O zaman hemen bakalım karşı bölü komşuyu bulabilir miyim? Şu koordinat eksi 12'ye eksi 8 ne demek? Apsisi eksi 2. Apsis neydi? Y'ye olan uzaklığı. Ha, demek ki burası kaç olacak arkadaşlar? Eksi 12. Yani uzunluk olarak 12.
Peki ordinat neydi? X ekseni olan uzaklığı. O zaman A noktasının x ekseni olan uzaklığı burası değil mi? Ha, demek ki bura kaç olmalı? 8. Çünkü x ekseni olan uzaklık bize apsisi veriyordu. Özür dilerim, ordinatı veriyordu. Ordinat da eksi 8 olduğuna göre uzunluk olarak kaç olur? 8. ABCD kare. O zaman burası 8 ise burada 8. Demin buranın 12 olduğunu söyledim. Demek ki buraya ne kaldı arkadaşlar? 4. Ha, burası 8 ise burada 8 değil mi? Bura 4 ise burada 4, burada 8. İşte tanjant alfayı buldum. Karşı bölü komşu 8 bölü 4'ten eğim kaç geldi arkadaşlar? 2. Demek ki doğrunun eğimi 2'ymiş. Ne demiştik? Orijinden geçen doğruların denklemi için y eşittir mx mi demiştik? M'i de 2 bulduk. Demek ki doğrunun denklemi y eşittir 2x. Aradığımız cevap E şıkkı. Analitik düzlemde D doğrusu ABCD karesinin C köşesinden ve orijinden geçmektedir. Buna göre D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakıyoruz D doğrusu arkadaşlar orijinden geçiyor. Ben biliyorum ki orijinden geçen doğruların denklemi y eşittir mx. Yani eğimi bulursanız soru biter. Doğrunun denklemini bulmuş olursunuz. Bana neyi vermiş? A'nın koordinatlarını vermiş. 1'e 0. Demek ki burası 1 birim. D'nin koordinatlarını vermiş 0'a 3. Demek ki burası kaç birim arkadaşlar? 3 birim. Hatırlıyor musunuz? Noktanın analitiği testinde sık sık bu tip sorulardan gelmişti. Hep aynı taktiği uygulamıştık. Neydi o taktik? Karenin etrafını dolayın. Hadi doluyorum. Buradan bir dik geldim. Uzattım. Hop uzattım. Hop uzattım. Bakın etrafını ne yaptık? Doladık. Neydi bunun özelliği? Etrafını doladığınızda oluşan 4 tane dik üçgenin 4'ü de birbirine eşti. Bakın kısa kenar 1, uzun kenar 3. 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 Şimdi bana şu D doğrusunun eğimi lazım ya. Eğimini ben buldum. Şu an görüyorum. Nerede arkadaşlar? İşte x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı. Ya da ne diyorduk arkadaşlar? X ekseni kestiği noktanın sağındaki açı. Bu alfanın tanjantı bana eğimi verecek. Hemen şuradan bir dik gelin. Burası 4 değil mi? Bura 1 ise aşağı 1. Buraya ne kaldı arkadaşlar? <clears throat> 2. 2 1 daha 3. Ha, eğim ne geldi? 4 bölü 3. O zaman tanjant alfa yani eğim 4 bölü 3. O zaman doğrunun denklemi de y eşittir mx yani 4 bölü 3x. Cevabımız A şıkkı. Analitik düzlemde karemiz verilmiş. OB doğrusunun denklemi y artı 3x eşittir 0. Bizden OC doğrusunun eğimini istiyor.
Şimdi arkadaşlar OB doğrusunun denklemi y artı 3x eşittir 0. Yani diğer tarafa atarsak y eşittir eksi 3x doğrusu. Biz biliyoruz ki y eşittir mx doğrusunda x'in katsayısı eğimdi. O zaman burada eksi katsayısı eksi 3 olduğuna göre eğimimiz ne olacak arkadaşlar? Eksi 3. Peki eğim denilen şey neydi hatırlayınız? Doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı. Ya da ne diyorduk? Doğrunun x eksenini kestiği noktanın sağındaki açının tanjantı bize eğimi veriyordu. Bakın açı geniş açı geldi. O zaman eğimi eksi olmalı. Hakikaten de eğimi eksi. Peki ne yapıyorduk eksi olduğu zaman arkadaşlar? Geniş olduğu zaman o sırtındaki açının, yani şu açının tanjantına bakıyorduk değil mi? Ben bu açıyı da gelip şuraya taşıyabilir miyim? Ters açıdan. Bu yeşil açının tanjantı kaç olacak arkadaşlar? 3. Çünkü artık açıyı dar açı yaptığım için eğimi de haliyle ne olur arkadaşlar? Pozitif oluyor. Dolayısıyla tanjantı da pozitif oluyor. Karşı bölü komşusu 3 olacak. Yani karenin bir kenarına 3K dersek karşıya, komşuya ne diyeceğiz arkadaşlar? K. O zaman karenin bir kenarı 3K oldu ya. Burada 3K olmaz mı? Aynı şekilde burada 3K. Evet, buraya kadar sıkıntı yok inşallah. Şimdi şurayı temizliyorum. Çünkü artık işimiz kimle bizim? OC ile. Şimdi dikkat edin. OC doğrusunun x eksenini kestiği noktanın sağındaki açı burası. İşte bu açının tanjantı bize neyi verecek arkadaşlar? Eğimi verecek. Gene bakıyoruz. Bu arkadaş geniş açı olduğu için eğimi ne olacak OC'nin? Eksi olacak. Bir kere eksiği kafadan bir koyalım. Geniş açı olunca ne yapıyorduk? Sırtındaki dar açıya bakıyorduk. Onu da ben buraya taşıyabilirim. Dolayısıyla bu açının tanjantı bize eğimi verecek. Karşı kaç? 3. Komşu kaç? 4. 3K bölü 4K'dan K'lar giderse eğim ne geldi? 3 bölü 4. Baştan anlaşmıştık. Geniş açı olduğu için eksi 3 bölü 4. O zaman madem eğimi eksi 3 bölü 4, denklemi de ne olacak arkadaşlar? Eksi 3 bölü 4x gelecektir. Bize eğimi soruyordu, özür. O zaman aradığımız cevap zaten bulmuştuk. Eksi 3 bölü 4 A şıkkı. Analitik düzlemde 2x eksi eksi 4 eşittir 0 olan ED doğrusu ABCD karesinin D köşesinden geçmektedir. C noktasının apsisi 17 olduğuna göre çevre ABCD kaç birimdir diye sormuş bize. Size daha önceki videolarda demiştik. Belki rast gelmişsinizdir. Bir doğruyla yanında bir geometrik şekil verildiği zaman, işte bu kare olur, dikdörtgen olur, yamuk olur, paralel kenar olur. Verildiği zaman mutlaka bir köşe doğrunun üzerindedir diyorduk. O köşeye konsantre olun. Yani benim bu soruda konsantre olmam gereken köşe D köşesi. Çünkü doğrunun üzerine. Şimdi karenin bir kenarını vermiş mi? Vermemiş zaten. Çevreyi soruyor. O zaman karenin bir kenarı ne diyelim? A. Burası A mı?
Dolayısıyla buradan olacak A. Şimdi bana C noktasının apsisini vermiş 17. Apsis neydi arkadaşlar? Noktanın Y'ye olan uzaklığı. O zaman C'nin Y'ye olan uzaklığı şurası 17. A'sı buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? 17 eksi A mı kaldı? Şimdi buraya ben 17 eksi A yazınca D'nin koordinatları çıktı. Apsisi yani Y ekseni olan uzaklığı 17 eksi A. Ordinatı yani X ekseni olan uzaklığı da A. O zaman D'nin koordinatları 17 eksi A'ya A. Peki D'nin özelliği neydi? Doğrunun üzerinde olması mı? O zaman bu nokta doğrunun denklemini sağlar. X yerine 17 eksi A yazıyorum. Y yerine A yazıyorum. Ve denklemi sağlatıyoruz. Ne geliyor? 34 eksi 2A eksi A eksi 4 eşittir 0'dan. 30 eşittir 3A. Her tarafı 3'e bölersek A kaçmış? 10. Demek ki bizim karenin bir kenarı 10. Çevresi 4 çarpı 10 40. Cevabımız E şıkkı. Aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. Diyor ki koordinat başlangıcı O noktası olan bir dik koordinat sistemi çiziniz. Hadi çizelim. İşte şurası. O. O noktasından geçen ve eğimleri eksi 1 bölü 2 3 olan D1 ve D2 doğruları çiziniz. Şimdi eğimleri eksi 1 bölü 2'ye 3 olan iki tane doğru. Nereden geçiyor? Orijinden geçiyor değil mi? O zaman şu eğimi eksi 1 bölü 2 olan olsun. Bu da onu da farklı bir renkle gösterelim. O da şu y eşittir 3 olsun. Çok farklı oldu bu da. Evet. Bu da y eşittir 3 olsun arkadaşlar. Ya eğimi 3 olsun. Neden bu kırmızıyı sola yatık, yeşili sağa yatık çizdim biliyorsunuz değil mi? Eğim negatifse doğru sola yatıktı. Eğim pozitifse doğru sağa yatıktı. Tamam. Y eşittir 6 doğrusunu çiziniz diyor. Çizelim. Y eşittir 6 doğrusu da şöyle maviyle çizelim. O da şöyle bir şey olsun mu? Y eşittir 6. Tamam. Bu doğrunun D1 ve D2 doğrularını kestiği noktalar A ve B olsun. Ha, doğrular kesecekmiş. O zaman şu kırmızıyı uzatalım biraz. Kestirelim onu. İşte bu. Maviyi de uzatalım. İşte şurası A. Maviyi de uzattık. Burası A. Burası da B. Tamam. Evet. Buna göre AOB üçgensel bölgesinin alanı. Ha, benden şu üçgenin alanını istiyor. Şimdi şu yeşille kırmızı doğruların denklemini de yazalım. Ne diyorduk? Bir doğru orijinden geçiyorsa denklemi y eşittir mx'ti. Yani y eşittir eğimi 3 olduğu için 3x. Bu da y eşittir eğimi eksi 1 bölü 2 olduğu için eksi 1 bölü 2x. Şimdi dikkat edin. A noktası hem y eşittir 6 doğrusunun üzerinde hem de y eşittir eksi 1 bölü 2x doğrusunun üzerinde. O zaman her ikisinin de denklemini sağlamalı. Y kaç? 6. O zaman gelir buraya y yerine 6 yazarsam x'i kaç geliyor arkadaşlar? Eksi 12. Ha, demek ki A noktasının apsisi kaçmış? Eksi 12.
B'nin apsisine bakalım. Y yerine 6 yazarsak, çünkü bu noktanın y'si 6. X'i kaç geliyor? 2. Demek ki burada kaçmış? 2. Dikkat edin, AB uzunluğu çıktı. 12, 2 daha 14. Eğer şu yüksekliği de bulabilirsem soru biter. Ki onu zaten biliyoruz değil mi? Y eşittir 6 doğrusu buradan geçiyor ya. O zaman burada kaç? 6 gelecektir. Üçgenin alanı taban 14, yükseklik 6 bölü 2. O da kaç geliyor? 42. Cevabımız B şıkkı. Dik koordinat düzleminde y eşittir 2x bölü 3 doğrusu, x eşittir 3 ve x eşittir 6 doğrularını sırasıyla A ve B noktalarında kesmektedir. Buna göre AB kaç birimdir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar şu koordinat düzlemimiz. Onu şöyle bir güzelce çizelim. Şöyle bir şey. Y eşittir 2x bölü 3 doğrusu arkadaşlar. O şöyle bir şey. Orijinden geçiyor değil mi? X eşittir 3 şu arkadaş. X eşittir 6 da bu arkadaş. Bunu A'da kesiyormuş. Bunu B'de kesiyormuş. Bana bu ikisinin arasındaki uzaklığı soruyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Doğruların üzerindeki noktalar denklemi sağlar kuralını uygulayacağız. Şimdi dikkat edin. Şu nokta A noktası hem x eşittir 3 doğrusunun üzerinde hem de y eşittir 2x bölü 3 doğrusunun üzerinde değil mi? O zaman y eşittir 2x bölü 3 doğrusunda da x kaç olmalı? 3 olmalı. Çünkü x 3. O zaman y kaç geliyor? 2. Ha, demek ki burası 2. O zaman A'nın koordinatları çıktı. 3'e 2. B'ye bakalım. B'nin x'i kaç? 6. O zaman x yerine 6 yazarsak y kaç geliyor? 4. Demek ki burası da kaçmış? 4. O zaman B'nin koordinatları da 6'ya 4. Ha şimdi benden AB arasındaki uzaklığı istiyor ya. Bakın şurası da 3 değil mi? İsterseniz yamuğu kullanarak soruyu çözün. İsterseniz iki nokta arası uzaklık yapın. Ben yamuktan yapayım. Şuradan dik gelelim. Burası 2, burası 2 değil mi? Burası 3 ise burada 3 değil mi? Pisagor'u görüyorsunuz değil mi? 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. Topla 13, karekökü kök 13. Ya da dediğim gibi iki nokta arası uzaklık yaparsınız. Apsisler farkı 3, karesi 9. Ordinatlar farkı 2, karesi 4. 9, 4 daha 13, karekökü kök 13. Artık sonrası size kalmış. Cevabımız C şıkkı. Doğrularının kesim noktasının koordinatlar toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar doğruların kesim noktasını bulmak demek her iki denklemi ortak çözmek demek. Çünkü kesim noktası her ikisinin ortak olduğu nokta demektir. Yani şöyle şekil üzerine gösterirsek doğrunun biri bu olsun. Diğeri de bu olsun. Kesim noktası burada değil mi? Yani her ikisinin de üzerinde olan nokta. Yani ortak nokta. O zaman benim ortak noktayı bulmam gerekiyor. Nasıl bulacağım? İki denklemi ortak çözerek bildiğiniz mat 1'deki denklem çözme.
Eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Eksi 2x artı 2x gitti. Artı 4y 3y artı 7y artı 8 artı 6 artı 14 eşittir 0. 7y eksi 14'ten y kaç geldi? Eksi 2. Şimdi y yerine eksi 2 yazacağım. İster bu denklemde ister aşağıdakinde. Ben yukarıdakinde yazacağım. Y yerine eksi 2 yazarsak eksi 6 artı 6 gitti. 2x sıfırdan x'te kaç geldi? 0. Demek ki bu noktanın koordinatları neymiş? 0'a eksi 2. Toplamını istiyor. Eksi 2. Cevabımız A şıkkı. Denklemiyle verilen doğrunun eksenler ile oluşturduğu bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş bize. Şimdi ne yapacağız? Bu doğrunun grafiğini çizeceğim. Sonra eksenlerle oluşturduğu bölge neyse artık onun alanını bulacağız. Önce bir koordinat düzlemi çizelim arkadaşlar. Şöyle bir şey. Sonra doğrunun denklemini, grafiğini çizmeye çalışalım. Ne yapıyorduk? Eksenleri kestiği noktaları buluyorduk. Önce x ekseni kestiği noktayı bulalım. X ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yapıyorduk? Y'ye 0 veriyorduk değil mi? Çünkü x ekseni üzerinde bütün y'ler 0'dır. O zaman y'ye 0 verirsek 5x eksi 10'dan x kaç geldi? Eksi 2. Demek ki x'i eksi 2'ye 0 noktasında kesiyor. Y için de ne yapıyorduk? X'e 0 veriyorduk. X'e 0 verirsem ne geliyor arkadaşlar? 2y eksi 10'dan y'si eksi 5 geldi mi? Demek ki y'yi de arkadaşlar 0 eksi 5'te kesiyor. O zaman ben bu doğrunun grafiğini şöyle çizebilirim. Şurası 0'a eksi 5. Şimdi benden ne istiyor? Doğrunun eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanı. Doğrunun eksenlerle oluşturduğu bölgesi burası değil mi? Bura 2 birim. Bura 5 birim. Alan mı istiyordu? 2 çarpı 5 bölü 2'den 5. Cevabımız B şıkkı. 4x eksi 3y artı 12 eşittir 0 doğrusu ile x artı y eksi 4 eşittir 0 doğrusu veriliyor. Buna göre bu doğruların grafikleriyle x ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Şimdi ne yapmak lazım? Bunu çizmek lazım. Değil mi? Çizmeden görmemiz çok zor. Hemen çizelim. Önce şu arkadaştan başlayalım. X'e 0 verin. Y'yi 4'te kesiyor. Y'ye 0 verin. X'i eksi 3'te kesiyor. O zaman şöyle bir arkadaş değil mi? Şöyle bir şey. X'i 4, özür dilerim. Y'yi 4'te kesiyor. X'i eksi 3'te. Buna bakalım. Bu arkadaşı da arkadaşlar şöyle maviyle göstereyim. X'e 0 ver, Y'yi 4'te kesiyor gene. Y'ye 0 ver, X'i onu da 4'te kesiyor. O zaman o da şöyle bir arkadaş. Doğrular ile x ekseni arasında kalan bölge. Yani şuranın alanı istemiyor mu? Bitti. Bakın çizince zaten çok rahat gözüküyor. Bura 7 değil mi? Burası da 4. Alan neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 14. Cevabımız D şıkkı.
X eksi y artı 6 eşittir 0, x artı y eksi 2 eşittir 0 doğruları ve eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Hemen çizelim. Önce bir koordinat düzlemi lazım bize. X eksi y artı 6. X'e 0 ver. Y'yi 6'da kesiyor. Y'ye 0 ver. X'e eksi 6'da kesiyor. O zaman o şöyle bir şey değil mi? Y'yi 6'da kesiyor. X'i eksi 6'da kesiyor. Öteki arkadaşa bakalım arkadaşlar. O da neymiş? X'e 0 ver. Y'si 2. Y'ye 0 ver. X'i o da 2. Ha, o zaman o da şöyle bir şey. 2, 2. Şimdi burayı can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Doğrular ve eksenler arasında kalan bölgenin alanı. Bu soruda genelde hata yapılıyor. Diyor ki bize belirleyeceğiniz bölgenin etrafında doğrular ve eksenler olacak diyor. Bir kere eksenler olacak. Doğrular da olacak. O zaman benden istenilen bölge işte burası arkadaşlar. Aman ha, yukarıya ya da sağa taşmayın. Çünkü ne diyor bakın? Doğrular, işte doğrular ve eksenler, işte eksenler arasında kalan bölge. Benden bunun alanını istiyorum. Bunun alanı ben hesaplarım. Kolay. Geometrimiz iyi değil mi? Artık buralara geldiğimize göre bunları tıkır tıkır yaparız. 2'ye 2. İkizkenar dik üçgen. Buralar 45 45 değil mi? 6'ya 6. Bu da ikizkenar dik üçgen. Buralar da 45 45. 45 45 90. Şimdi dikkat. Buraya 2, buraya 6. Böylece burası ne oldu arkadaşlar? 8. İkizkenar dik üçgen. Hemen dik geliyorum. 8'i 4 4 böler miyiz? Zaten şuraya 2 idi. Buraya da 2 kaldı. 90, 45, 45. Bura 4 ise burada 4. Soru bitti. Ne yapacağız arkadaşlar? 8 çarpı 4 bölü 2'den 2 çarpı 2 bölü 2'yi çıkartacağız. Ne geliyor? 32 bölü 2 16. Eksi 4 bölü 2 2. Aradığımız cevap 14 D şıkkı.